Evet. Canlı yayınımız başladı. Kocamla barışacak mıyız? Korona Maradona. Morona. Korona Morona. Canlı yayına açalım videomuzu. Bir soru bir cevap. Evet. Hazırlığım henüz tam bitmedi. O yüzden biraz daha bekleyelim bakalım. Karantina yüzünden tabii sokağa çıkma yasağı ve artık herkes evde. Hani bir şarkı var ya, kapıları çalan benim, kapıları birer birer, gözünüze görünemem, ben bir Ömer Hocayım gibi. Evet. Şimdi internetimi açtım. Mesaj atacak mı hocam demiş. Yok. Açelya. Açelya ne yaptın sen kızım böyle Açelya? Aferin. Açelya'yı engelledik. Var mı bakalım başka baba yiğit? <laughs> Yani kanalı canlı yayını sabote etmek için sanki fırsat kolluyor bazıları. Neden böyle yapıyorsun? Güzel kızım. Açelya, Kandemir, neden böyle yapıyorsun? Hı. Evet.
Bakalım başka spamcı var mı? Ona göre başlayalım. Çünkü bu kocamla barışacak mıyız? Demiş. Evet. Kocanla barışma görünüyor. Bu barışmada biraz taviz vermek gerekiyor. Her ne kadar kocan tarafından bir kişi bu barışmayı engellemek için var gücüyle çalışsa da merak etme, kocanın ve sana ve çocuklara karşı sevgisi var. Seda, Can bana aşıksa neden adım atmıyor? Can sana aşıksa neden adım atmıyor? Can'ın canı burnunda. Hem maddi bakımdan hem sosyal çizgide pek çok problemi ve sorunları var. Bu sorun ve problemleri çözmeden adım atma gücünü kendinde bulamıyor. Bu nedenden dolayı bence Can'ı suçlama. Gizemli biri, hocam merhaba, hocam ne zaman hayırlı bir kısmet hayatıma girer? Hayırlı bir kısmet hayatına önümüzdeki Haziran'ın ilk haftasına girecek ve elinde birden bir yüzük belirecek. Bu hayırı işaret. Ne demek bu? Evlilikle ilgili protokol başlangıcı, söz, nişan gibi hareketlerin oluşacağı bu ilişkinin karşına çıkan hayırlı kişinin ikili ilişkilerle ilgili, beraberlikle ilgili oldukça önemli, ciddi adımlar atacağını gösteriyor. Ferhat Akgün hocam, gurbet benim hakkımda ne düşünüyor? Gurbet senin hakkında ne düşünüyor? Cats Tarot'ta söylediği kartın şu. Senin acaba onunla oyun mu oynuyorsun? Gerçekten ciddi misin? Onu seviyor musun? Yoksa gönül mü eğlendiriyorsun? Bunu öğrenmeye çalış. O yüzden biraz zamana bırak ki rahatlasın. Burada Ferhat Akgün, hocam gurbet, evet. Hüseyin Üstün, merhaba hocam, merhaba. Ümran hocam, aklımdaki mesaj ona gitmiş mi?
Ne düşünmüş? Mesaj gitmiş mi? Ne düşünmüş? Mesaj gitmiş. Gönderdiğim mesajın doğruluk ve eğriliğini düşünmeye çalışıyor. Şimdi buradan da bakalım. Umut seni seviyor mu? Necip, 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 Necip. Ne kadar yazmışsın sen öyle? Nehir, nehir, nehir. Birden fazla, evet. Sen demek ki bu kanalda rahat edemiyorsun. O yüzden seni gönderelim. Evet. Arada bir bazı kişiler canlı yayının yayın akışını arasına giriyor ve kopyala yapıştır şeklinde pek çok spam yazıyor. Arka arkaya yazıları genelde spam diyorlar. Spa değil, spam. Ve bu spamcıları fark ettiğim zaman engelliyorum. Şimdi kartı çekerken, yazarken onlar bir taraftan faaliyette olabiliyorlar. Ben görmüyorum. Tabii bana bazen telefondan mesaj geliyor ve gelen mesajlarda hocam diyor falanca kişiye dikkat et, filanca kişiye dikkat et diye yazılar geliyor. Ona göre ben de Nehir Şenol spam yapıyor dedi mesela. En altta. Şimdi bakalım. Bunu ben Nehir sanırım spamı sildim, engelledim. Bir daha bakalım, bir daha görelim. Evet. Neden yapıyor bunu? Evet, engellemişiz onu. Tamam. Şimdi yukarı çıkalım, devam edelim biz. Biz işimize devam edelim. Evet. Büşra. Utku bugün Zeliha hakkında ne düşündü? Utku bugün Zeliha hakkında ortak noktada buluşmak, ortak noktada paylaşmak için ya da görüşmelerdeki sorunu gidermek için birbiriyle tekrar görüşmeyi düşünüyorlar. İnşallah araya parazit girmez ki onun da isteği gerçekleşir. Gül Benek beni neden izliyor? Gül Benek Seni neden izliyor? Seni izlemesinin tek nedeni senin sözlerinin ıcığını cıcığını çıkartmak. Yani pireyi deve yapmak konusunda bayağı uzman kişi. Yani hassas bir insan. İkili ilişkilerde partneriniz çok hassas olduğunda onunla işler her zaman iyi gitmez. Neden iyi gitmez? Çünkü kılı 40 yarar. 40'ı 80 yapar. 80'i artık 190-200 yapar. O yüzden güzel kızım bence izlemesinin nedeni seni merak ediyor, inceliyor, araştırıyor, emin olamıyor, güven sorunu yaşıyor. Muhammed Emin Kayabaşı, bu sene çocuğum olacak mı hocam? Bu sene çocuğun olacak mı? Bakalım. Evet. Bu sene çocuğun olacak, hem de ikiz olma ihtimali çok yüksekmiş. Sağlıklı, top nuru gibi büyük bebeklerin olacak. Gözün aydın. Nur topu gibi. Ajda Murat, İbo ile Ajda birbirlerini gördüğü zaman soru da soru. Etkilenme olacak mı? Hem de ne etkilenme. Birbirlerini tekrar gördüklerinde aşk bacayı sarmış olacak görünüyor. Ateş bacayı sarmış ve sarmaşık gibi olup bu ilişki evliliğe kadar gidebilir diye kart uyarı veriyor, müjde veriyor. Evet. Işığımızı şöyle yapalım biraz. Umarım sesim de geliyordur. Gül Yaşar. Roşat benim hakkımda ne düşünüyor? Senin hakkında düşündüğü tek şey rızkın, işin, gücün ve ailenle olan diyaloğunu düşünüyor görünüyor. Onunla ilgili yaşamış olduğun sıkıntıyla kafa yoruyor görünüyor. Demek seni düşündüğünü güzel. Merve Karabulut hocam, işleme ne zaman olacak? İsteme ne zaman olacak? Gelin ata binmiş, demiş, gidiyor. İsteme önümüzdeki hafta gerçekleşecek görünüyor. Her ne kadar virüsten dolayı bir karantina durumu, bir kaos olsa da kart böyle diyor. İnşallah hakkında hayırlısı olur güzel kızım.
Gül Yaşar da söyledik. Merve Kral, Demet Özler. Hocam ne zaman mesaj atacak? Güzel kızım, bunun mesaj atmaya çok fazla bir maili ve isteği görünmüyor. Bu nedenden dolayı atacağı bir mesaj emrivaki olursa da bir sorgulama yapacak. Yani sorgulayacak görünüyor. Sen ne yapıyorsun ya da bununla ne konuştun gibi bir sorgulama içerisine girebilir kişi. Simge Hoca Murat geri dönecek mi? Güzel kızım, Murat'ın geri dönmesi zor. O artık karasularına girmiş, başka ufuklara doğru yelken açmış, geri dönmesi zor görünüyor. Filankeşli Elmin üzerine göre hala bakıyor mu? Güzel kızım, burada Elmi'nin fala bakıyor mu benim için? Elmin üzerine çok fazla umursadığı görünmüyor. Umursamıyor görünüyor. Bu nedenden dolayı artık aranızdaki ilişki, diyalog biraz problemli olmaya başlamış. Yani hani vücuda bir kanser hücresi girdiğinde vücuttaki bazı bölgede yayılmaya başlar. Ve yayıldıkça da o ilişkinin sağlığı kaybolur. Bu da ona benziyor Frankeşli. Nurgül Nurlu, Arif Gülşen'le barışacak mı? Arif Gülşen'le yoluna girdi gibi görünürken birden tekrar ipler kopabilir görünüyor. Şimdi her şeyin en doğrusunu Allah bilir. Karanlıkta bir mum yaktı Fakir Ömer diyoruz. Bu bir tane kartla gerçek budur demek zor. O yüzden siz yabana atmayın, çöpe de atmayın. Yasemin bana nasıl bir adım atacak? Şu duygusu maalesef yok görünüyor. Çok sıcak değil, artık soğumuş bu kişi. Esra hocam, kocamla ne zaman barışacağız? Beni seviyor mu? Güzel kızım, kocanla barışma çok kısa zamanda görünüyor. Çünkü şu an bir problemi var. Var olan bu problemi çözmek için Üstün. Hocam ilme para geçecek mi?
Maşallah gözün aydın. Para güldür güldür akacak görünüyor sana karşı. Maddi bakımdan bilhassa önümüzdeki ay senin için güzel bir ay olacakmış inşallah. Hayırlı gelir para. Saadet, ayrı olduğum eşime ne zaman dönecek? Ayrı olduğun eşin, güzel kızım, eşin senin bazı yargısını, bu ne oluyor? Bu yargısından vazgeçirmek isteyen kişilere de pek olumlu cevap vermiyor görünüyor. İnşallah kart yanılıyordur. Saadet, Açelya, Serpil bakalım. Fazla, şimdi haksızlığa uğramak hepimizin hayatında karşılaşabileceğimiz bir yaşamsal durum. Haksız bazen karşı taraf, bazen biz olabiliriz. Bu nedenden dolayı her kim haksızlık yaparsa bunun karşılığını mutlaka görür görünüyor. Ha, sen bunu görürsün, şahit olursun ya da olmazsın. Ama mutlaka tecelli eder. Bengüsü Doğan hocam, ben bu salgın süresince sağlıklı bir şekilde atlatacak mıyım? Şimdi her gün 50-100 kişi vefat ediyor. Dünyada oldukça fazla kişi göçtü. Daha devam edecek mi? Koronavirüs oldukça bizim düşündüğümüzden daha ciddi bir durum gibi geliyor bana. Biz biraz önemsemiyor gibiyiz. Çünkü hani araba kullanırken ya da bir şey yaparken ya bana bir şey olmaz, ben kaza yapmam düşüncesindeyken birden kişi kendini kazanın içinde bulabilir. Kişi birden kendini yoğun bakımda bulabilir. Kişi birden kendini iyileşmiş, güçlü bir şekilde görebilir. Rabbim inşallah sevdiklerimizi, hepimizi, hepinizi bu musibetten hafif zararlarla atlatmayı nasip etsin. Ama bebeklikten mezara kadar olan bu süreçte hayatımız inişli çıkışlı olmaya devam edecek. Bazen iniş belki virüsten olacak, Bazen ayağımızın kayıp tökezlenmemiz aşktan dolayı olacak. Sevdiğimiz insanın bizi aldatması, terk etmesi, başka birine yönelmesi gibi sorunlardan dolayı hayatımız inişli çıkışlı olacak. Bazen işimizi kaybedeceğiz, eşimizi kaybedeceğiz, bazen sağlığımızı kaybedeceğiz. Ama bu hayat çizgisi hiçbir zaman dümdüz olmayacak. Mümkün değil. İşte senaristler dahi dizi filmleri yaparken, gerçi biraz abartıyorlar. Her bölümde hıçkırık, her bölümde tuhaf seyirciyi bağlamak için çaba. Kötü tarafı ise gençleri şiddete özendiren içerikler üretmeleri. Şimdi bu içeriklerin üretilmesi reyting bakımından oldukça cazibeli. Yani elinde silah, tak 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 bam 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 onun olması reyting bakımından oldukça önemli. Fakat sinir uçlarımız bozuluyor. Ne demek bu? Gençlerin pek çoğu kuru sıkı tabancaların içindeki demirleri, boruları değiştirip gerçek silah gibi kullanmaya başlıyorlar. Eşlere karşı şiddet oldukça artıyor. Hayatın dengesi maalesef bozuluyor. Bugünlere gelmemizin tek müsebbibi insan. Geçenlerde bir CNN'de doğayla ilgili güzel bir küçük VTR veren, spot yapan kişinin videosunu izledim. Küçük bir kız babasıyla gittiği piknikte yerdeki çöpleri topluyor. 5-10 tane çuval çöp toplamış. Bu çöpler nereden geliyor? Bu çöpler piknik yapan bizlerden geliyor. Leyla'ya bakalım. Leyla spam yapıyormuş. Bizim spamız bitmez. Spalar her zaman faaliyettedir. Zaten az sonra yayını kapatacağım. Leyla'lar da spam yapabilir. Leyla, evet. Kullanıcıyı bu kanalda gizledik. Bir de hani kamuoyuna duyurulan ellerimizi her gün yıkayalım.
20 saniye elin yıkanması ile ilgili pek çok video ve çizgi film izledik. Elinizi böyle yıkayın, böyle yıkayın. Şimdi bir suyu açtığınız zaman 20 saniye, ben hesapladım. Instagram'da da paylaştım. 20 saniye bir suyu akıttığınızda aşağı yukarı 1 litreye yakın su dolduruyorsunuz. Azaltırsanız musluğu, o su biraz daha azalıyor. Bir günde diyelim 5 defa elinizi yıkadınız. Ve 5 defa 20 saniye suyu akıtıp elinizi yıkadınız. Evde de 5 kişi olduğunu düşünün. Bunu aya çarptığınız zaman, hesap yaptığınız zaman zaten barajların doluluk oranı %60 civarında olduğu söyleniyor. Bu bir tehlikedir. Bu bir risktir. Hayatımızdaki var olan dengenin, ekosistemin oynadığını gösteriyor. İnşallah Rabbim sadece hayatımızdaki bu zikzakları koronavirüsü gibi bir virüs salgınıyla geçiştirir. Daha büyük doğal afetlerle bizleri sınamaz. Bundan aylar önce salgından bahsettim. Hem YouTube'da kanalımda, hem Facebook'ta, hem Twitter'da. Depremler, salgınlar, hastalıklar, felaketlere dikkat. Bilhassa 2020 yılında. Peki bakımda ne yaptık? Bakımımızda da Temmuz sonunda artık virüsle ilgili başarılar başlayacak. Eski normal hayatımıza dönmeye başlayacağız sağlık anlamında. Fakat ekonomik bize yansıması en az 5 yılla 10 yıl bizi etkileyecek. Rabbim maddi durumu iyi olmayan bütün insanlığı korusun diyelim. Birkaç cevap daha verelim ve kapatalım. Çok fazla boş yaptık. Şebnem, aklımdaki kişi benim kaderim mi demiş. Şebnem, aklındaki kişi senin kaderin olma ihtimali var görünüyor. Şimdi kaderin olduğu zaman ne oluyor? İnsan kaderini değiştirebilir mi? Elbette ki iki tür kader vardır. Cüzi kader, asli kader. Rabbim bize bir alan tahsis etmiş. Bu alan içerisinde ister duvara çık, ister ağaca zıpla, ister suya düş, ister doğaya küs, ister sev demiş. Ama insanoğlu havaya doğru ne atarsa o mutlaka döne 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 kendisini bulacağını da oku diye başladığı kutsal kitabımızda ve diğer bütün kutsal kitaplarda değinmiş, rehberlik yapmış, yol göstermiş. Şu yolu takip ederseniz mutlu olursunuz demiş. O yoldan ayrılırsanız heba olursunuz demiş. İnşallah yarın tekrar düzenimi yapacağım. Daha çok şey yapmak istiyorum. Hem Instagram'da hem Facebook'ta canlı yayınlar yapmak istiyorum. Nadire Gezici. Teşekkür ederim güzel kızım. Allah bin kere razı olsun. Nadire Gezici kimmiş bir bakalım. Canlı yayından beni seven, iyi niyetli kişiler, canlı yayını sabote etmeye çalışan kişilere karşı beni uyardıkları için bazı kişiler spam yapıyor ve onlar engelleniyor. Gelelim şuradan. Serap Yıldırım bu yıl yurt dışına gidebilecek mi çocuklarımla? Serap bu yıl yurt dışına çocuklarına gidebileceksin. Hiç merak etme. Yolun da açık, ufkun da açık görünüyor. Sadece küçük problemler olacak. Onları da aşarsın inşallah. Göksu Tuğrul hocam, Ümit beni seviyor mu? Demişsin. Güzel kızım Ümit. Ümit evet sana karşı muhabbet ve sevgi içerisinde görünüyor. Gözün aydın. Fatma Öztürk, Göksu bir kere yaz. Göksu'yu sildik herhalde. Evet. Ayten Cillova hocam, kalbimdeki kişinin gelgitleri beni gidersen yordu. Beni gidersen üzülür mü? Şimdi evet çok üzülür görünüyor. Çünkü senin onu bırakmanı, onu terk etmeni ihtimal dahi vermiyor. Çünkü daha önce bir iki ayrılık, çatışma yaşamışsın zaten ama birleşmişsiniz. Sen ona çok fazla değer verdiğin için o biraz şımarmış gibi görünüyor. Bence bu ilişki senden çok şey almış. İlişkiler eğer sizden hep pirana balığı gibi sizi yiyor, sizden bir şeyler sürekli alıyorsa o ilişkiden mutlaka bir şekilde kaçın. Kaçmazsanız geç olur. Bir bayanın, genç bir bayanın, diyelim 20-25 yaşındaki genç bir bayanın ikili ilişkilerde kaybedeceği şey çok fazla. 20-25 yaşındaki bir erkeğe nazaran. Ruhsal olarak, fiziksel olarak her konuda çok fazla yıpranır bayanlar. O yüzden bence yol yakınken bu ilişkiyi iyice düşün ve Nerede tırak orada bırak der gibi bırak. Güzel kızım. Evet. Gülcan demiş ki hoşlandığım kişi bana çıkma teklifi edecek mi? Hoşlandığın kişinin sana çıkma teklifi etme ihtimali çok zayıf görünüyor. Şimdi iki tür erkek vardır. Kasaplar, masaplar diyorum ben. Ya da ilişkide duygusal yaklaşım ya da uykusal yaklaşım. Şimdi buradaki senin sormuş olduğun sorudaki kişi karta göre uykusal bir kişiymiş. Yani sadece gönül eğlendirmek, fiziki aktivite için sana mail eden kişiymiş. O yüzden çıkma senin istediğin romantik, platonik bir şekilde görünmüyor. O yüzden oluşmayacak. Evet, 30 dakika oldu. İlginizden dolayı teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.